Bu ne şimdi?
Tanıştırayım. Yastık, yorgan, çarşaf. Yalnız çarşafı lütfen sermeden uyuma, tamam mı? Bir de pijamasız yatma ayıp. Lütfen.
Tamam. Zaten ameliyattan sonra alıştım koltuk köşelerine.
Ay. Sen rahat edemiyordun değil mi? Ben onu unuttum. Tüh tüh. E iyi çık bari o zaman yatak odasına sen. Hadi geç.
Yatak odasına.
Hı.
Tamam ben geçiyorum yatak odasına.
Tamam hadi.
Sinem. Hadi yatmıyor musun?
Yattım ben çoktan.
Yattın mı? Nasıl yattın?
Ay, ışığı söndürsene yukarı çıkarken.
Söndü zaten ışık.
Homurdanma Ali, ne olur uyuyacağım. Hadi lütfen. Ay. Ay nasıl tutulmuşum.
Abi su contasını ayarladım. Rakor borusunu da yaptım. Su kaçırmazında her şey tamam. Şu an her yer cayır cayır yanıyor abi. Bu tesisat sana tam on sene abi. on sene garanti veriyorum sana.
Yapma ya.
Az mı abi on sene?
Hayır çok.
Yani abi garanti veriyorum. Bozulmaz abi. Bozulmaz kesinlikle.
Tamam ben de onu diyorum işte.
Ne diyorsun abi?
Bozulsun diyorum.
Yani on sene sonra mı?
Hayır şimdi bozulsun.
Yani abi yani niye bozulsun ki şimdi? Daha yeni yaptım yani. Bozulmaz abi.
Bozulur bozulur. Sen kaça yaptın bunu?
yüz lira yeter abi.
yüz lira mı? Az değil mi yüz lira?
Yani kolay çözdük ondan yani.
Sen şu iki yüzü al. iki yüz iki yüz boz şimdi hadi. Yok ya da sen dur ya bırak. Bırak ne anlarsın sen bozmaktan. Yapmış on sene bozulmayacakmış. Ben ne yapacağım?
Abi ne yapıyorsun ya?
Sence ne yapıyorum?
Tövbe estağfurullah tövbe.
Aa.
Hayret bir şey ya.
Ne oldu? Ay bitti de ne olur tadilat bitti de. Lütfen.
Nereye oldu? Olduğu falan yok. Usta dedik aldık evimize. Daha kötü yaptı yemin ediyorum ya.
Hadi ya. İşin ehli bir ustaya benziyordu halbuki.
Ha bir bakışta anladın ustanın iyisinden ha. Usta sarrafı oldum bakıyorum. İnanmıyorsan gel bak işte ne yaptı? Her yer su bastı. Çap çap.
Hadi ya. Gerçekten.
Gerçekten.
Tüh tüh tüh. Ne olacak kolyem düştü.
Bir şey olmayacak.
Ay.
Görüyorsun değil mi herifin yaptığını?
E ne olacak şimdi böyle?
Ne bileyim başka usta çağıracağım artık.
E bu durumda sen bu akşam bizdesin yine.
Ne yapalım? Çok üşüyoruz be reis.
Ya sen nasıl bir yalancısın ya?
Elimizi verdik, kolumuzu kaptırdık. Yemin ediyorum yüz verdiğime vereceğime pişman ediyorsun. İyi tamam, ne yapalım. Hadi basma basma çık.
Üşüyoruz reis, ne yapalım? Çok üşüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.